Kripto Market kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videoda Margex borsasını birlikte inceliyor olacağız. Margex nedir e, ve nasıl işlem yapılır, ne gibi avantajları vardır? Bunları birlikte bu videoda inceliyor olacağız. Elbette bunun bir sponsorlu bir video olduğunu hatırlatmak isterim. Ayrıca Kripto Market kanalına hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde önemli videolar gelecek. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Abone olmayı unutmayın. Şimdi Margex ile hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Margex nedir? Sevgili dostlar, Margex e, yatırımcılara yüz kata kadar kaldıraçla işlem yapma olanağı tanıyan Bitcoin tabanlı bir türev borsasıdır. Yani ticaret platformudur. Burada kaldıraçlı işlemler yapabilirsiniz. Aynı zamanda e, bunu da söyleyeyim. Yatırımcılara küresel kripto pazarlarına erişim sağlıyor. E, bu noktada altını çizmek isterim. Sitesine girdiğinizde, margex nokta com'a girdiğinizde önünüzde böyle bir sayfa var. Şimdi burada özellikle on ikiden fazla borsanın likiditesini bir araya getiren bir alım satım platformu olduğunu söyleyelim. Yani e, spot piyasada özellikle çok hacmi yüksek borsaların çok e, tepedeki borsalardan uzak kalmayan bir fiyat olduğunu söyleyelim. Küresel global borsalardan e, sizi ayırdığını, ayırmadığını söylemek istiyorum. Böylece e, daha rahat işlem yapabiliyorsunuz. Analizinizi yaptıktan sonra hızlı bir şekilde e, mevcut fiyattan senkronizasyonu sağlamış bir şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Banka seviyesinde çok katmanlı güvenlik e, ve burada özellikle kişisel detaylara ihtiyaç yoktur. Bildiğiniz gibi bazı borsaların özellikle alım veya çekim sırasında ya da ya da bildiğiniz gibi e, direkt e, borsaya girerken e, kimlik doğrulaması istediğini biliyorsunuz. E, burada Margex borsası e, yatırımcıların bu hassas noktasına bir cevap vererek sizlere K Y C yani kimlik zorunluluğu olmadığını söylemekte. Mailiniz ve şifrenize girip işlem yapabiliyorsunuz. E, bunu da belirtmiş olayım. Biraz aşağı indiğimizde Margex ile ilgili dikkat çeken e, bir nokta var. Kullanıcı dostu arayüz gerçekten e, birazdan inceleyeceğiz. Sevgili dostlarım, e, gerçekten basit bir, profesyonel olmayan insanların bile e, rahatlıkla anlayabileceği bir site olduğunu, sitesi olduğunu söylemek istiyorum. M P Shield sistemi ile ilgili kesinlikle altını çizmem gereken bir nokta var burada. E, kendim de incelerken bunu e, araştırmıştım. Kullanıcıları fiyat manipülasyonundan korumak için M P Shield yani Yapay zeka tabanlı bir sistemleri var. Haksız tas-, haksız tasfiyeleri önlemekteler arkadaşlar. E bu ne demek şimdi? Bunun Türkçesi nedir? Bildiğiniz gibi işlem yaparken bazı kaldıraçlı borsalarda çok ciddi, normalde olmayan, normalde olmayan bazı fitiller görmektesiniz. Margex bunun önüne geçmek için yatırımcıların ve alsatçıların daha doğrusu haksız tasfiyelerini önlemek için böyle bir M P Shield ile koruma sağlamışlar. Bu da oldukça pozitif bir nokta. Burada kendileri de detaylı bir şekilde anlatıyorlar bunu. Şimdi isterseniz artık nasıl işlem yapılıyor bunu birlikte inceleyelim. Ardından arkadaşlar sizlere ayarlardan, cüzdandan bazı noktaları gösteriyor olacağım. Burada Bitcoin, Ethereum, X R P, Litecoin, E O S ve YFI e, gördüğünüz gibi seçeneklerimiz bulunmakta. İndikatörlerinizi buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bakın indikatör kısmında, e, compare kısmında tabii ki başka bir ürün ile karşılaştırmadan bahsediyor. E, hacmi açtım, stokastik R S I burada gördüğünüz gibi e, Bitcoin'i incele, e, Ethereum'u incelemekteyim. E, ve mesela şu anda limit piyasa ya da stop piyasa e, gibi sizlere e, fırsatlar tanınmış. E, piyasa emrinden e, ve limit emrinden bilmeyenler için kısaca bahsedeyim. Limitte fiyatı, yani giriş yapmak istediğiniz fiyatı siz yazarsınız. Diyelim ki ben üç bin sekiz yüz elliden long gireceğim. Ne kadarlık bir bakiyemle yüzde yirmi beş dedim. Kaldıracı beş dedim. Bakın şu anda üç bin sekiz yüz elliye gelirse ben beş x portföyümü yüzde yirmi beş ile yirmi altı ile açmış olacağım. Al dedim. Bakın gördünüz mü? Size tahmini likidasyon fiyatını yazıyor. Yani üç bin sekiz yüz elli fiyat geldi mi? E, ben böyle bir pozisyon alıyorum arkadaşlar. Ve likidasyon fiyatı, likidite, e, likit olduğum nokta e, bana söyleniyor. Piyasada da şöyle. Mesela yüzde onuna geldim. Portföyümün yüzde onuyla beş x kaldıraç açıyorum. beş x. Şu anda piyasa fiyatından, yani arkadaşlar piyasa fiyatı nedir? En yakın satış nerede yapılıyorsa. Burada Ethereum'da üç bin dokuz yüz otuz bir buçuk. Bakın burada görüyor musunuz? Otomatik olarak bu gözükmekte. Aldım şu anda. Kaldıraç emir büyüklüğü kullanılabilir bakiye burada gözüküyor. Mevcut fiyat arkadaşlar gözükmekte.
Tahmini likidasyon fiyatı, yani paramın sıfırlanacağı nokta arkadaşlar. Kaldıraçlı işlemlerde böyle bir tehlike var. Lütfen bilmeyen özellikle, e, bu noktalara dikkat etsin. E, bunu söylüyorum. Özellikle yüz x gibi kaldıraçlar sizlere göre değildir. Profesyonel insanların, e, on x ve üzeriyle işlem yapması gerekmekte. E, profesyonel olmayanların iki x, üç x, beş x, e, diye düşünmekteyim ben. Tabii ki sizlerin tercihi olacaktır. Burada ben beş x açtığım için yüzde yirmi altına bir, e, likidasyon vermekte. yüz bölü beş, e, beş kaldıraç olduğu için yüzde yirmi. E, on x açsaydım yüz bölü on, on, yani fiyatın, e, girdiğim yerin yüzde onunun, e, bir tık altında ben likit olmuş oluyorum. Bunu da sizlere belirteyim. Burada gerekli bilgiler, bakın gerekli bilgiler gözükmekte. Take profit ve stop loss. Burada take profit, mesela ben kaçta alacağım? Ee, örneğin ben dört bin yüz elliye geleceğini düşünüyorum ve fiyatın, e, bu noktaya geldiğinde take profit, yani kar almam, kar almamı istiyorum. Bu da bana yüzde yirmi yedilik bir kazanç sağlıyor. Bakın yaptım. Şu anda T P kısmına geldi. Peki stop loss nereye inerse işlemi kapatayım ki üç bin yüzlere kadar inerse likit olmayayım, paramın tamamını kaybetmeyeyim. Bu şekilde bir örneğin üç bin beş yüz elli beşe geldiğinde yüzde kırk sekiz, bakın yüzde kırk sekiz zarar etmiş olacağım. üç bin sekiz yüz, üç bin yedi yüz seksen. yüzde yirmi zararı göze aldım. İkisini de girdim. Şu anda pozisyonumun durumu budur. Dilerseniz buradan direkt kapatabilirsiniz. Bakın direkt kapatabilirsiniz. Piyasa kapanış derseniz en yakın alımdan satarsınız. Limitte ayarlarsınız. Piyasa kapanış dedim. Direkt sattım arkadaşlar. Ee, anlık satış yapmış oldum. Ee, short işlemi de, e, bunun tam tersidir. İsterseniz, e, sizlere başka noktaları da anlatmak isterim. Şimdi burada cüzdandan, e, cüzdandan arkadaşlar toplam bakiyeniz gözükmekte. E, para yatırma. Burada para yatırmak isterseniz B T C adresinizi, e, gösteriyor. Tabii ki para yatırmak isterseniz burada cüzdan kısmından ulaşabilirsiniz. Para çekmek için de burada gördüğünüz gibi ulaşabilirsiniz kolay bir şekilde. Ayarlara geldim. <clears throat> Ayarlarda sevgili dostlar Account Language, yani dili seçiyorsunuz. Türkçeyi buradan zaten direkt seçtim ben. Bakın, e, burada değiştirebilirim.
Aynı zamanda e-posta bildirimleri. Burada ayarlarda e-posta bildirimleri, yani sizin üye olduğunuz e-postanıza nelerin bildirimleri gelmesini istiyorsunuz, bunu buradan seçin. Mesela şöyle söyleyeyim. E, likidasyon kapatıyorum bakın. Hemen bakın burada bir güncelleme geldi. Başarılı dedi. Açtım. Güncelleme geldi. E, Google Authenticator, e, Google Authenticator indirip e, güvenliğinizi bir nokta bir seviye yukarı çekebilirsiniz. Google Authentication kapalı diyor. Bunu da ayarlamak isterseniz burada bakın arkadaşlar. E, anahtarınızı yedekleme ve Q R kodu tanıtma işlemleri. Zaten Google Authenticator'ı büyük ihtimalle çoğunuz kullanıyorsunuzdur başka borsalarda da. E, bunu söylemek isterim. Şimdi genel olarak incelememizi yaptık. E, kullanıcı dostu arayüzü burada basit bir şekilde anlatılabildiğini gördük arkadaşlar. E, incelebildik en azından. Şimdi Margex'in özellikle Twitter'ını sizlere göstermek istiyorum. Margex'in Twitter hesabı burada. on yedi bin iki yüz takipçisi var. Başka web sitelerinde özellikle Twitter adreslerine dikkat ediniz. Ve buradan ulaşabilirsiniz Margex'e. Evet, reconnecting dedi. Sevgili dostlarım, e, bu videomuzda böyle olsun. Sizlere Margex borsasını anlatmaya çalıştım. Herkese mutlu bir e, pazartesi akşamı diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar.